Hafif yağmur, Bursa, Edirne ve Bilecik hafif kar yağışlı. İstanbul ve Kocaeli üç altı, Bursa bir altı, Balıkesir sıfırın altında iki beş, Sakarya dört altı, Tekirdağ iki altı, Çanakkale üç sekiz, Edirne iki dört, Kırklareli sıfır iki, Yalova üç altı, Bilecik sıfırın altında bir, bir derece. Ege bölgesi çok bulutlu, Afyonkarahisar ve Kütahya hafif kar yağışlı. İzmir üç on bir, Manisa bir dokuz, Aydın iki on iki, Denizli iki on bir, Muğla bir on. Afyonkarahisar sıfırın altında üç dört, Kütahya sıfırın altında iki üç, Uşak sıfırın altında üç altı derece. Akdeniz bölgesi yağmur ve sağanak yağışlı, Isparta ve Burdur karla karışık yağmurlu. Antalya, Adana ve Mersin sekiz on altı, Hatay altı on beş, Kahramanmaraş dört dokuz, Osmaniye beş on dört, Isparta sıfırın altında bir on, Burdur sıfırın altında bir dokuz derece. İç Anadolu bölgesi hafif kar yağışlı. Ankara sıfırın altında üç dört, Konya sıfırın altında bir üç, Kayseri sıfırın altında yedi üç, Eskişehir sıfırın altında bir iki, Sivas sıfırın altında altı dört, Yozgat sıfırın altında dört üç, Aksaray sıfırın altında dört beş, Niğde sıfırın altında beş altı, Nevşehir sıfırın altında beş iki, Kırıkkale sıfırın altında üç altı, Karaman sıfırın altında dört yedi, Kırşehir ve Çankırı sıfırın altında dört altı derece. Karadeniz bölgesi karla karışık yağmur ve hafif kar yağışlı, Orta ve Doğu Karadeniz kıyıları yağmurlu. Samsun beş yedi, Trabzon yedi on bir, Ordu altı dokuz, Tokat sıfırın altında iki dört, Zonguldak dört beş, Çorum sıfırın altında iki dört, Giresun yedi sekiz, Kastamonu sıfırın altında dört sıfır, Düzce iki yedi, Rize dört on bir, Amasya iki beş, Bolu sıfırın altında iki dört, Karabük sıfır üç, Sinop yedi on, Bartın bir yedi, Gümüşhane sıfırın altında üç beş, Artvin bir altı, Bayburt sıfırın altında beş bir derece. Doğu Anadolu bölgesi kar yağışlı, Muş ve Bitlis yoğun kar yağışlı. Van sıfırın altında yedi iki, Malatya sıfırın altında iki sıfır, Erzurum sıfırın altında on bir sıfırın altında üç, Elazığ sıfırın altında iki sıfırın altında bir, Ağrı sıfırın altında on iki bir. Muş sıfırın altında dokuz sıfırın altında üç, Bitlis sıfırın altında yedi sıfırın altında iki, Kars sıfırın altında on üç sıfırın altında bir, Bingöl sıfırın altında beş iki, Hakkari sıfırın altında altı iki, Erzincan sıfırın altında beş dört, Iğdır sıfırın altında dokuz iki, Ardahan sıfırın altında on sekiz sıfırın altında sekiz, Tunceli sıfırın altında beş bir derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi yağmurlu, Siirt kuvvetli yağmurlu, Diyarbakır ve Şırnak karla karışık yağmur ve kar yağışlı. Gaziantep ve Adıyaman üç yedi, Şanlıurfa altı dokuz, Diyarbakır sıfırın altında iki beş, Mardin üç altı, Batman sıfırın altında üç yedi, Şırnak iki beş, Siirt bir yedi, Kilis yedi on derece.
Bazı dış merkezlerde gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Mekke yirmi bir otuz bir, Bakü üç dokuz, Berlin iki altı, Roma iki on üç, Atina yedi on iki, Taşkent sıfırın altında yedi dört, Aşkabat bir dokuz derece.